Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalıçapkın'ı setinden yepyeni kamera arkası fotoğraf ve videolar paylaşmaya devam ediyoruz. Herkes dizini severek ve beğenerek izliyor. Dün akşamki 5. bölüm reyting rekortlarını alt üst etti. Herkes Yalıçapkın'ı dizisini konuşuyor. Herkes dizini merak ediyor ve izlemeyenler dizini izlemek istiyor. Tabii dizinin tekrar bölümleri de yoğun ilgi görüyor. İşte sizler için Mert Ramazan Demir'in bugünkü paylaşımı ve kamera arkası fotoğrafları bir arada. Eğer sizler de diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgileri elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.